Bunlar sosyal medyada Suriyeli mültecileri hedef alan sahte haberlerden sadece birkaçı. Ekim 2016'dan bugüne teyit.org'a Suriyeli mültecilerle ilgili 271 ihbar gönderildi. İncelenen 25 şüpheli bilgiden 23'ü yanlış, sadece 2'si doğruydu. Peki sahip oldukları her şeyi iç savaşın yerle bir ettiği Suriye'de bırakıp Türkiye'ye sığınmak zorunda kalan mülteciler neden sahte haberlerin hedefinde? Ve gerçekliklerini sorgulamadan binlerce insan bu haberlere neden inanıyor? Arap halkları demokrasi talebiyle meydanlara iniyor, Orta Doğu baskıcı rejimlere karşı atılan sloganlarla yankılanıyor.
Just listen to the chants roaring in downtown Cairo, the hundreds of people walking to the streets. It's unprecedented.
Tunus ve Mısır'ı yıllardır demir yumrukla yöneten diktatörler devrilmiş, Mart 2011'de Suriye'de demokrasi yanlısı aktivistler değişim taleplerini barışçıl gösterilerle seslendirmeye başlamışlardı. Fakat hiçbir şey umdukları gibi gitmeyecekti. Hükümet gösterilere güç kullanarak karşılık verecek, rejim muhalifleri silahlanacak, protestolar hızla mezhepsel çatışmalara evrilecekti. Suriye birçok silahlı grup ve devletin dahil olacağı 8 yıldır içinden çıkılamayan bir şiddet sarmalına girecekti. Suriye İç Savaşı'nda 500 bini aşkın insanın hayatını kaybettiği tahmin ediliyor. 12 milyondan fazla kişinin ise yerlerinden olduğu. Göç İdaresi'nin 2018 verilerine göre Türkiye'de kayıt altına alınan Suriyeli mülteci sayısı 3,5 milyonu geçti. Araştırmalara göre Suriye iç savaşı ile birlikte Türkiye tarihinin en büyük göç dalgasına tanık olmasına rağmen medya mültecilerin sorunlarına çok da ilgi göstermedi. Haber organizasyonları mülteciler konusunu daha çok iç ve dış politika, Esad rejiminin geleceği ve Avrupa'nın tavrı ekseninde işledi.
3 milyondan fazla sığınmacıya vatandaşlık verilip verilmeyeceği de soruldu başbakana.
Suriye'nin şu andaki lideri Esad'ın durumu konuşuldu.
Viyana'da ön anlaşması yapıldı. Dünya liderlerinin toplandığı Antalya zirvesinde son nokta konuldu. Esadsız Suriye kararından Ankara memnun kaldı.
Makedonya hükümeti Yunanistan'dan gelen mültecilerin geçişini durdurdu. Mülteciler zor hayat şartlarının yanında şimdi de belirsizlikle mücadele ediyor.
Genelleyici ifadeler, rakamsal söylemlerle konu insani değil, istatistiki bir soruna indirgendi. Çoğu zaman Türkiye'dekilerden çok Avrupa'daki mültecilerin sorunları konu edildi. Mülteciler sık sık siyasi tartışmaların malzemesi haline getirildi.
Eğer daha ileri giderseniz bu sınır kapıları da açılır, bunu da bilirsiniz.
Ama onlar birinci sınıf vatandaş, bizim vatandaşımız da ikinci sınıf vatandaş.
Madem Suriyelilere verilecek TOKİ konutları var idiyse bu milletin asil evlatlarından bu zamana kadar niçin esirgenmiştir?
Bakın bunu da iyi dinleyin. Suriyelileri geri göndereceğiz.
Medyanın boş bıraktığı alanı internetteki yanlış bilgilerin doldurmasıysa gecikmedi. Suriyeli mültecilerle ilgili birçok sahte haber insanların zihinlerine gerçekmiş gibi kazındı.
Ana akım medyanın son yıllarda Türkiye'de yaşadığı iki ciddi sorun var. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Bir, aşırı derecede politize olmak ve politize olduğu için yaptığı haberlerin güvenirliği sadece hitap ettiği kitle içinde var. Yani ben diyemiyorum ki herkes bu haberi dinlediğinde öyle ya da böyle bundan etkilenir. Böyle bir şey yok. İşte şunun kanalı, bunun kanalı, şu tarafta, bu tarafta. Dolayısıyla ana akım medyanın bu anlamda çok fazla etkisi kalmadı Türkiye'de. Her geçen günde azalıyor. Geriye sadece sosyal medya kalıyor. Herkes kendi gazetesini ve kendi manşetini atmaya çalışıyor. Ne kadar çok tık alacağın haber yaparsan o kadar kendini mutlu hissediyorsun. Ve bunun farklı malzemeleri var. O malzemelerden birisi de tabii ki mülteciler. Eğer güvenilir bilgiler size ulaşmazsa o zaman birisi bir şey uydurur. Herkes de onun üzerine koyar. Bu süreç hükümet tarafından çok geçici bir süre olarak algılandı. Toplum da öyle bekliyordu. Ama kalıcılık artmaya başlayınca bu sefer yan etkiler çıkmaya başladı. İşte vatandaşlık tartışılıyor, Suriyelilerin aldıkları evler tartışılıyor, Suriyelilerin maaşları tartışılıyor, Suriyeli üniversite öğrencileri tartışılıyor vesaire. Ama iki şeyi birbirinden ayırmak lazım. Bir, bu kriz aynı zamanda bir siyasi kriz. Yani sadece insani değil, siyasi kriz. Dolayısıyla Türkiye'deki tartışmaların büyük bölümü, eleştirilerin büyük bölümünün siyasi bir motivasyonu olduğunu da görüyorsunuz. Yani kendini muhalefette hissedenler hükümete sataşmanın bir yolunu Suriyeliler üzerinden getiriyor. Dolayısıyla bilgi kirliliğinin bir parçası bu siyasileşmeden kaynaklanıyor. Ama ikincisi ve daha önemlisi az önce söylediğim konu, o da hükümetin bugüne kadar bilgilendirme konusunda şeffaf, insanları ikna edebilecek düzenli, sürekli bilgi kaynaklarını ortaya koyamaması. Bu konuda biraz daha tecrübe kazanmamız lazım, zaman almamız lazım.
Toplumdaki Suriyeli mülteci algısıyla onları hedef alan sahte haberlerin içerikleri karşılaştırıldığında ortaya ürkütücü bir benzerlik çıkıyor.
Sizi istemiyoruz burada, Suriyelileri istemiyoruz.
Bizim yaşlılarımız maaş alamıyor mesela köyde. Onların hepsi maaş alıyorlar.
Cumhurbaşkanım kurban.
Sen şunu bir hallet ya. Her yerde Suriyeli. Evet, biz çalışamıyoruz ya.
Araştırmalara göre toplumun 3'te 2'si Suriyeli mülteciler yüzünden kentlerin güvensizleştiğini düşünüyor. Pek çoklarına göre mülteciler kültürel olarak bu topluma uyum sağlayamıyor, bu nedenle ekonomi zarar görüyor, iş imkanları azalıyor.
Burada konuştuğumuz şey algı. Yani gerçekte ne olduğu değil, aslında insanların nasıl algıladığı ve bu algılar üzerinden kurdukları tehdit ve korku hissiyatı ve buna bağlı olarak da işte ön yargıların artması, kalıp yargıların pekişmesi ve var olan medyadaki dezenformasyon diyebileceğimiz bilgi kirliliğiyle de bunun pekişerek işte o sosyal mesafenin açılması, hakların verilmemesine karşı bir tutumun izlenmesi. Öyküyü belki böyle özetleyebiliriz. Gerçek ötesi post-truth dediğimiz bir çağda yaşıyoruz. Olguları kaybetmeye başlıyoruz. O zaman da çıkmış bir yalan haberin gücü, o haberin yalan olduğu bilgisini hemen söyleseniz de o doğru haline geliyor. O doğru olarak algılanıyor. Ve bu konularda da biz eğer kendimiz temas etmemişsek, kendimiz gerçekten araştırmamışsak ve durumu bilmiyorsak bu tarz haberlerin ya da bu tarz sosyal medyada yayılan aslında bir tür dedikoduların etkisi çok daha büyük, güçlü olabiliyor. Gerçekten tanıyor olmak, gerçekten temas ediyor olmak, gerçekten karşılaşıyor olmak birçok şeyi değiştiriyor. Yani artık o sizin tanıdığınız bir kişi haline geliyor. Beraber kahve içtiğiniz, evine gittiğiniz, yani orada şey çok önemli. Hakikaten komşunuz haline geliyorsa, alışveriş yaptığınız, halini, hatırını sorduğunuz, öyküsünü bildiğiniz bir kişi. Burada bir farklılık oluşmaya başlıyor. Çünkü o zaman genelleme yapamaz hale geliyorsunuz. Nasıl biz bütün Türkiye'de yaşayan vatandaşlar için bir cümle söylemekte zorlanırsak, herkese aynı kalıbı sokmak mümkün değilse, o zaman Türkiye'ye gelen Suriyeliler için de aynı cümleyi söyleyemiyorsunuz. Aralarında farklı düşünenlerin olabileceğini, farklı mezheplerden gelenlerin, farklı dinden gelenlerin, farklı karakter özellikleri sahip kişilerin olduğunu söylemeye başlıyorsunuz. Çünkü tanıdığınız bir arkadaşınız, bir dostunuz oluyor.
Aya o Suriyeli mültecilerden biri. İç savaş doğup büyüdüğü Humus'u bu hale getirdi. 2014'te ailesiyle birlikte Türkiye'ye geldi Aya. Türkçe öğrendi, Bahçeşehir Üniversitesi'nden mezun oldu.
Kimseyle arkadaş olmak biraz zordu çünkü Türkçem azdı ve kimseyle çok konuşamadım. Yani yakın arkadaşım yoktu o sürede. Biraz yani 4 senedir orada yalnız kaldım o yüzden ve benim için çok zordu.
Mültecileri hedef alan yalan haberler ve bu haberlerin toplumda oluşturduğu suçlayıcı algı Aya'yı da es geçmedi.
Böyle yanlış haberleri duyarken onları da beni etkiliyor. Yani insanlardan duyuyorum. Ben normalde haberler ya da kanallar izlemiyorum. Ama ortamda insanlardan duyuyorum bazen. Ve tabii onun olumsuz bir etkisi var benim için. Ben bir sürede onları inanmaya başladım. Ve kendimle biraz sorular vardı. Biz gerçekten kötü müyüz? Biz böyle bir şeyler yapıyor muyuz yoksa biz bu İstanbul'u daha kötü mü yaptık? Biraz karşılaşmaya başladım kendi kendimle. Ve çok kötü hissettim o sürede. Ama sonra ailemle ve Suriyeli arkadaşlarımla konuştum. Doğruyu gördüm. Gördüğüm şeylerden inanıyorum. Sadece haberler bilmeden inanmayacağım diye düşündüm. Ve <laughs> kazandım. <laughs> Mesela sen neden ülkesini bıraktın, neden buraya geldin? Savaştan korktun, savaştan kaçtın. Sen ülkesini sevmiyor musun? Biz senin yerine olursak hiç böyle yapmazdık diye şeyler. Ve bu yani insanı çok kötü hissediyor. Yani sen kötü bir kişi gibisin oluyor.
Amerika ve Avrupa'da durum çok daha karamsar.
You wouldn't believe how bad these people are. These aren't people. These are animals. They're bringing drugs. They're bringing crime. They're rapists. And they want to come into our country. And they're criminals.
Aşırı sağcı partiler her geçen gün dozunu artırdıkları göçmen karşıtlığı ve milliyetçi söylemler üzerinden oylarını artırıyor.
L'Africa in Italia non ci sta. L'Africa in Italia non ci sta.
Votre quartier, votre village, l'école de vos enfants, votre vie, votre niveau de salaire seront inévitablement impactés par le choc.
We hebben al meer dan genoeg asielzoekers in Nederland. Stuur ze allemaal terug. Net als Australië doet, een fatsoenlijk land.
Suriye, yüz binlerce insanı canından, milyonlarcasını yurdundan eden iç savaş bataklığına sıkışmış durumda. Savaş bir gün bitse bile milyonlarca Suriyelinin artık dönebilecekleri köyleri, kasabaları, kentleri yok. Öyleyse mülteciler hakkındaki sık sık karşılaştığımız yalan haberlerle mücadele etmek, onlar hakkında oluşturulan kalıpları ve önyargıları kırmak için neyi bekliyoruz?
And they signalize, they embody all our fears. Yesterday they were very powerful men in their country, very happy men. Like we are here today.
But look what's happened today. They are homeless, without the means of existence. I think that the shock is only beginning. This last year wave of immigration was not the last one. There are more and more people waiting for do just that. So you have to accept this is the situation. Let us come together and find a solution.